Truffle. Truffle. Benim, benim. Kuzum benim. Tatlım benim. Bye bye. Bye bye Truffle. Bye bye. Ameliyat. Saatlerimiz 8.40'ı gösteriyor. Benim dersim 9'da başlayacak. Şimdi tramvay durağına geldim. Tramvaya bineceğim. Oradan otobüse bineceğim. Sonra okuldayım. İnşallah. Sonunda geldim. Ay bugün de hava bayağı iyi. Normalde dün buz gibiydi. Malum kışa giriyoruz biz. Burası bayağı büyük bir yer arkadaşlar. Yani şu ilerideki şurası benim binam. Ama tabii bunun farklı binaları içerilere doğru var. Burası F Building. Benim sınıfım yukarıda kalıyor. Millet derse girmiş.
Kale naagaha kale la aaday tan iyo markii la aaday qolka kale wuu iga go'ay internetka aniga maalintii dhaweyd khamiistii markii tan iyo la gashay.
Your turn. 2 2.
2 2 2 2.
<laughs> What is the capital city of your country? Memory problem.
Memory problem.
Yes, you forget something.
No, I don't.
You don't.
Yeah.
Oh.
Your writing, because it makes your writing more interesting. Instead of, let's look at number A in your
Not those camellias, because there's lots of different camellias.
Maybe some of you don't have a garden.
Inside the front door, we've got lots of beautiful fresh flowers.
Evet, şu anda araya çıktık.
Kafeteryaya doğru gidiyorum. Bir kahve alacağım. Yoksa uyuyacağım <laughs> derste. Bir tuhaf oldum ya. Gerçekten çok uykum geldi. Bu arada size birazcık kampüsü de göstereyim. Nasıl bir yer olduğunu. Burası G girişi. Sanırım buradaydı. Tam bilmiyorum. Ya burası da kafeterya. Can I take small latte?
Yeah, sure. Any food today?
No, thank you.
So it's $4, please.
It's card.
Thank you. This is ZB1. My stone is bigger. That's a big stone.
Thank you so much.
Close now, okay?
Niye olmuyor ya? Çıldıracağım şimdi. Burası böyle kocaman bir park gibi bir yer. Burada genelde köpekleri olanlar geliyorlar. Burada köpeklerini oynatıyorlar. Bakın şurada bir tane var. Ama çok uzakta. <laughs> Aşırı tatlı oluyorlar. Daha sonracığıma bugün kendi başıma çıktım. Birkaç tane arkadaşım var. Normalde geliyoruz mesela şuradaki banka falan oturup sohbet ediyoruz. Hem İngilizce açısından çok iyi pratik oluyor. Yani aramızda sürekli konuşmak falan bayağı iyi oluyor.
Soil in the south. What is Australia's biggest
You look this one. In it. Yeah. This one you take off. What did you take off this one? I know.
Don't you?
I no need. Yeah, I put and
<laughs> Not.
one guy.
Oh, yeah.
Very easy, you see, and yeah.
Yeah. It's better than thank you. Şu an bilgisayar dersindeyiz ve buradaki alıştırmaları yapıyoruz. Mesela bu birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta falan. Ben ne yapmışım, yapmamışım. Hi!
Hello. <laughs> Hey, Lily.
My friend Lily. <laughs> She is from China.
<laughs> Yes, I'm from China.
Yeah.
Now I live in Preston.
Yeah.
<laughs> I with Nemeth.
<laughs>
Nemeth is he's my best classmate. <laughs>
Yeah, my best friend. <laughs> She's so cute.
So happy. <laughs>
<laughs>
I'm me a little bit funny.
Yeah.
Sometimes a little bit silly.
Always smiling.
Silly. <laughs>
<laughs> Bakalım bizimki ne yapıyor evde.
Hoş geldin.
Hello. Aşkım. Karıcın geldi.
Hoş geldin. Nasıl geçti günün?
İyi, gayet güzeldi. Sen ne yaptın?
Ben de yatıyorum işte, ne yapayım?
Tamam.
Biliyorsun.
Ameliyat oldu.
Ameliyat oldum dizimden. Çapraz bağ ameliyat oldum. O yüzden bayağıdır sahnelerde yokuz.
<laughs>
Pardon. Öyle size de selam olsun.
Uzun zaman sonra
Biraz göbeğim mi çıkmış?
kilo almış olabiliriz.
Yatıp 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 yediğim için.
Evde işte PlayStation oynuyor.
Ne yapayım? Koşsam mıydı etrafta?
Yok, yatacaksın, dinleneceksin, ne yapalım?
İşte.
Ne yapalım işte, bütün ev işlerini de biz yapıyoruz. <laughs>
Niye? Ben dün şey katladım. Kıyafet katladım. Bana sakat sakat kıyafet katlatıyor.
<gasps> Sen var ya.
Şaka şaka.
Çok yalan. Yalan söylüyor. Benim üstüme böyle gelemezsin. <laughs> Ben kıyafetleri katlarken kendisi istedi katlamayı. Ama ben dedim ki aşkım bak ben yaparım. Sen yapmana gerek yok dedim. Ama yok katlayacağım dedi.
Hiç öyle bir şey demedi burada. Direkt geldi önüme attı.
<laughs> Yalan söyleme.
Tamam diye.
<laughs> Katlayacağım dedi. Sonra götürdüm yanına. Bir tane katlayana kadar ben hepsini bitirdim zaten. <laughs>
Bravo. Ben bir tane katlayana kadar 3 tane katladım. Bravo.
Evet. Alkışlar bana gelsin. <laughs> Çok hızlıyım değil mi aşkım?
<laughs> Öyle.
Tamam. Benim aşkım hasta. O yüzden.
Hasta değilim ben.
Hasta değilsin. Çok iyisin aşkım.
Çok iyi.
Sadece ameliyat oldun.
Ameliyatlıyım. Bacaksızım şu an.
Onu da gün geçtikçe güzelleştireceğiz.
Daha 4 gün oldu ameliyat olalı ama daha öncesinde sakatlandım.
Yavaş.
Bayağı uzun zamandır sakatım. Çapraz bağım kopmuş çünkü. Dizim kendine gelemedi. Hiçbir şey yapamadım. O yüzden yatmalardayız. Yani bazı arkadaşları görüyorum. Sağ olsunlar zamanlarca hep yazıyorlar niye video atmıyorsunuz falan diye. Biraz nedeni o yani.
Bu yüzden. <laughs> Yani bazı şeyler de vardı tabii işte. Çok yoğunlaşamadık yani YouTube'a.
Evet tabii aynen olmadı. Ama geri geleceğiz. Bu diziyle eşek. Ben söyleyeyim.
Bu dizi iyileşecek. <laughs> Hadi bakalım. O zaman ben sana buz getireyim. Ben de gideyim bir şeyler yiyeyim. Çok acıktım.
Tamam.